Merhaba arkadaşlar. Bugün videolarımın görsellerinde bir değişiklik yapmak için sizi Haziran iki bin yirmi dört astrolojik tahminimi dinlemek üzere Floransa'dan Roma'ya kısa bir tren yolculuğuna davet ediyorum. Ayrı olarak yirmi altı Mayıs'ta genişleme ve refah gezegeninin İkizler Burcu'na taşındığını ve bu videonun altındaki açıklamada I P N Bilgi Ajansı ile ortak yayının linkini bırakacağımı belirtmek isterim. Orada ana konuları detaylı bir şekilde elde aldık ve her burç için ayrı ayrı o linkini takip edip izleyin. Sizin için Haziran özel bir zamandır. Koç burcunun her birinde mevcut olan aynı içsel sevgi ve ateş ışığının uyanma anıdır. Haziran ayı boyunca özgürlük noktaları olarak adlandırılan birçok etkinlik olacak. Bunlar hayatımızdaki önceden belirmenin minimum düzeyde olduğu ve istersek kendi kaderimizi seçebileceğimiz anlarıdır. Ve eğer buna hazırsak Haziran başı sizin için çok parlak ve etkili bir dönem. üç Haziran'da Merkür burcunuzun üçüncü evindeki İkizler Burcu'na geçecek ve Jüpiter ve Plüton'la çok olumlu bir görünümde olacak. Bu burcunuzun üçüncü ve on birinci evlerini etkileyecektir ve bu etrafınızda en iyi koşulların gelişeceği zamanıdır. Bu bir ilham zamanı, keyifli bir yolculuk, insanlarla veya belgelerle ilgili konularda iyi şanslar. Bu e, bilgiyle çalışmak ve aynı zamanda eğitim alanı için de e, çok iyi bir zamandır. Bu karlı anlaşmaların, başarılı anlaşmaların, iş dünyasında başarının ve ayrıca iletişim veya ulaşımla ilgili büyük satın alımların dönemidir. altı Haziran'da burcunuzun üçüncü evinde İkizler Burcu'nda yeni ay meydana geliyor. Yeni ay yeni enerjinin, yeni hikayelerin ve yeni fırsatların akışıdır. Ve üçüncü ev bilgi, iletişim ve eğitim sektörüdür. Yeni fikirlerin, yeni planların olacağı dönem olabilir. Bu eğitimle, işinizle veya bazı kısa gezilerle ilgili de olabilir. Çevrenizdeki insanlarla normalden daha fazla etkileşim kuracağınız bir dönem. Bunlar dostane toplantılar veya iş bağlantıları olabilir. Bu çok sayıda telefon görüşmeler, müzakere, toplantı ve yazışmaların olduğu bir zamandır. Ayrıca üçüncü ev belgelerle ilgili konuları sembolize de eder. Bu nedenle bazıları için bu dönem herhangi bir belgenin kaydedilmesi veya yeniden kaydedilmesi ihtiyacını beraberinde getirecektir.
Ve İkizler Burcu çok hafif bir burcu, yani hava burcu olduğundan bu dönemde herhangi bir özel göreve konsantre olmanız zor olabilir. Düşünceler tam anlamıyla birinden diğerine atlayabilir. sekiz Haziran'da Venüs gezegeni Satürn gezegeniyle gergin bir açıda olacak ve bu da burcunuzun üçüncü ve on ikinci evlerini etkileyecek. Bu kişinin sonuçlarından duygusal olarak tatmin olmadığı bir dönemdir. Geçmişteki bazı iş veya olaylar günümüzün işleri üzerinde kısıtlayıcı bir etkiye sahip olabilir. Bu sözünüzü tutmak, uzun zaman önce verdiğiniz bir sözü yerine getirmek zorunda kalabileceğiniz bir dönemdir. Bu aynı zamanda istediğinizi değil, yapmanız gerekeni, ihtiyacınız olan yapmak zorunda kalacağınız anıdır. Sorumluluklarınız nedeniyle kendinizi sınırlı hissedebilirsiniz. Hareketi, aktiviteye, faaliyetimizi simgeleyen burcunuzun yöneticisi Mars, dokuz Haziran'da ikinci evinize Boğa burcuna geçiyor. Bu yaratmaya yönelik her türlü faaliyet için çok uygun bir dönemdir. Mars'ın bu sektörden geçişi oldukça sabırlı ve ısrarcı olacağınızı ve bu geçiş sırasında başlanacak işlerin çok hızlı gelişmeyebileceğini ancak güvenilir ve olumlu bir şekilde gelişeceğini gösteriyor. Bu nedenle bu herhangi bir girişim ve uzun vadeli projeler için iyi bir zamandır ve bu Mars geçişi burcunuzun ikinci evini, finans ve kaynaklar sektörünü etkilediğinden oldukça tutumlu ve makul olacağınız bir zamandır. Maddi durumunuzu iyileştirmek için oldukça fazla çaba göstereceğiniz bir dönemdir. Bu çok fazla işin olabileceği veya finansal yatırımlar, geleceğe yönelik yatırımlarla ilgili konuları düşünüp karar vereceğiniz bir zamandır. on bir Haziran'da Mars Plüton gezegeniyle gergin bir açı yapacak ve ikinci ve on birinci evlerinizi etkileyecek. Bu Şubat iki bin yirmi dördün sonunda ortaya çıkabilecek durumun ağırlaştığı bir dönemdir. Bu genel olarak çok gergin bir dönem ve bu durum şüphesiz dünyamızdaki mevcut sorunların daha da ağırlaşmasına neden olacak. Bu tam olarak ihtiyacınız olan sonuca aktif ve ısrarcı bir şekilde ulaşacağınız dönemdir. Ayrıca başka kişilerle herhangi bir spesifik olaya dayanmayan bazı çatışmalar da yaşanabilir. Bunlar etki ve önem alanıyla ilgili sorulardır. Şu anda size birisinin sizi kasıtlı olarak hafife aldığı anlaşılıyor. on dört Haziran'da Beyaz Ay, Selena, bir ışık ışını güçleri ve koruyucu meleğimizin iz düşümü burç değiştiriyor ve birkaç ay boyunca üçüncü evinize giriyor. Beyaz ayın geçişi ilahi korumanın bizi beklediği, mutlu olayların bizi beklediği ve genel olarak evrenin yardımının olduğu alanı gösterir. Selena'nın burcunuzun üçüncü evinden geçiş dönemi doğru bilgiyi doğru zamanda alacağınız bir dönemdir. Bu ihtiyacınız olan bilgilerin sanki hiçbir yerden gelmeyeceği bir dönemdir. Bu kader belirtilerinin, evrenden ipuçlarının zamanıdır. Buna gerçekten ihtiyacınız var mı diye sorulacaksınız. Düşüncelerinize de dikkat edin çünkü aklınıza çok doğru ve zamanında, tam zamanında düşünceler gelecektir ve bunları bir kenara bırakmamalısınız. Bu aynı zamanda çevrenizdeki insanlardan birinin size çok güzel tavsiyeler verebileceği, dinlemeye değer bir ipucu verebileceği bir dönemdir. Ve aynı gün yani on dört Haziran'da geçiş yapan Güneş üçüncü evinizdeki Merkür gezegeniyle kavuşumda olacak. Bu Nisan iki bin yirmi dörtte başladığınız iş tamamlanma dönemidir. Bu bir doruk noktası ve netlik zamanıdır. Eğitim, belge edinme veya kısa bir yolculukla ilgili sorunlar burada başarıyla çözülebilir. Başta erkek veya kız kardeşiniz olmak üzere yakınlarınızla ilgili de güzel haberler alabilirsiniz. Komşularınız veya yakın arkadaşınız olmayan arkadaşlarınız yani, e, sizi bir etkinliğe davet edebilir. Bu dönem başarılı bir anlaşmayı veya uzun zamandır düşündüğünüz bir şeyin satın alınmasını sağlayabilir. on yedi Haziran'da Venüs ve Merkür dördüncü evinize taşınıyor ve ev ve aile meseleleriyle daha fazla ilgilenmeye başlayacaksınız ve her şey çok olumlu bir şekilde gelişecek. Bu başarılı bir ev satın alma, ikamet yeri ile ilgili başarılı kararlar veya gayrimenkul ve mülkle ilgili her türlü belgenin hazırlanıp teslim alındığı bir dönemdir. Yakınlarınızla ilgili güzel haberlerin, onlarla keyifli sohbetlerin ve buluşmaların zamanıdır. yirmi Haziran'da transit Güneş Yengeç burcuna giriyor ve bu tam olarak yaz gün dönümünün günü, yılın en uzun gününün ve en kısa gecenin olduğu dönem. Astronomik açıdan bakıldığında Kuzey yarımkürede yaz bugün de başlıyor. Bu enerji açısından güçlü bir gün ve efsaneye göre bugün de şafaktan önce uyanan kişi tüm yıl boyunca zengin ve sağlıklı olacakmış. Haziran iki bin yirmi dörtte yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Haziran olmak üzere üç özel gün vardır.
Bunlar tutulmalar noktaları arasındaki orta noktalardır. İmkansızı başarabileceğiniz, inanılmazı başarabileceğiniz bir dönem ama bugünler planlarımızı uygulamaya başlamak için uygun değil. Çünkü bugünlerde başlanacak olan şey hiç de tahmin ettiğiniz gibi tamamen öngörülemez bir şekilde gelişebilir. Bunlar evrenin bizi kaderden kurtardığı günlerdir. Tamamen beklenmedik, inanılmaz bir şey yapabilir ve kaderimizi değiştirebiliriz. Kendimizi kaderin yol ayrımında bulduğumuz, seçimimizde özgür olduğumuz, seçeneğimizin olduğu günlerdir. yirmi iki Haziran'da Oğlak Burcu'nda onuncu evinizde dolunay gerçekleşecek. onuncu ev durumumuzu sosyal ve kariyer basamaklarındaki konumumuzu simgeleyen bir sektördür ve dolunay tamamlanma ve doruk noktasının enerjisidir. Dolayısıyla bu dönemde işiniz, kariyeriniz, diploma almanız, bazı önemli belge ve izinlerle ilgili konular çözülecektir. Bu devlet kurumları ziyaret edebileceğiniz zamandır. Sorunlarınızı çözme yetkisi, bu aynı zamanda yaşlılarla ilgili bazı sorunların çözülebileceği bir dönemdir. Anne babanız veya yöneticinizle önemli bir konuşma olabilir. Bu koşulların sizin için gerçekten önemli olan konularda işleri düzene koymanıza yardımcı olacağı bir zaman. yirmi altı Haziran'dan itibaren oldukça çalkantılı ve zor bir dönem bizi bekliyor. Bu her şeyin olabileceği bir zamandır. Sürprizin, devriminin ve yenilenmenin sembolü Uranüs'ün buna ateş ve ivme katan Mars gezegeniyle kavuşum yapacağı bir dönemdir. Kötü yıldız Algol ile birlikte olacaklar. Bu dünyamızda öngörülemeyen süreçlerin olduğu bir zamandır. Bu oldukça uzun bir dönem. Özellikle yirmi altı Haziran on Kasım iki bin yirmi dört arası belirginleşecek ama genel olarak iki bin yirmi beş sonuna kadar sürecek. Bu dönemde astrolojide hem doğal hem de insan kaynaklı felaketler hunisi denir. yirmi dokuz Haziran Kara Ay Lilith baştan çıkarıcı şeytanın sembolü burç değiştirir ve yedinci eviniz olan Terazi burcuna girer. Kilit partnerinizle ilişkilerde yanlış yargılamalar ve yanılsamalarla karşılaşabileceğiniz bir dönemdir. Ortaklarınızı veya ortaklarınızın özünü yanlış anlayabilirsiniz. Genel olarak Haziran iki bin yirmi dört sizin için çok önemli olan kararları alabileceğiniz bir dönemdir. Seçimlerinizde özgür olacağınız ve yaşam rotanızın ileri yönünü seçeceğiniz dönemdir. İşte Haziran ayı tahmininiz bu kadar sevgili koçlar. Ben kendi adıma tüm arzularınızın yerine getirilmesine, refahı, neşeyi ve rahatlığı diliyorum. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Tekrar buluşana kadar ve hoşça kalın.